Çok kıymetli Bağımsız Türkiye Partisi Esenler İlçe Teşkilatı mensubu, Divan Kurulu, Yönetim Kurulu üyelerimiz, hepiniz programımıza, haftalık rutin programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bundan böyle her hafta zaten rutin olarak toplantılarımızı yaptığımız ilçe teşkilatında yine bir araya geleceğiz. Tabii daha geniş kalabalıklarla da, seminerlerle de kendi içimizdeki dinamikleri hayata geçirerek bunun yanında halkımızı da bilinçlendirecek şekilde parti programlarımızı her hafta rutin olarak paylaşacağız. Bununla ilgili Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul İl Başkanlığı olarak YouTube kanalımız açılmıştır. Bu YouTube kanalına ilçe ilçe her bir ferdimiz, her bir üyemiz mutlaka ama mutlaka üye olsun. YouTube kanalıyla birlikte bizi seven, bize değer veren, bize gönül veren, genel başkanımızı kıymetli bir değer olarak gören ve bizleri önemseyen bütün halkımıza da açıktır. Bununla ilgili bütün çevremizi öncelikle bu YouTube kanalı hakkında bilgilendirmemiz gerekiyor ve YouTube kanalını üye sayımızı, yani takipçi sayımızı da arttırmamız gerekiyor. Buradan da halkımıza da duyuralım. Esenler'de bizi seven ilçe teşkilatına üye olmak isteyen arkadaşlarımıza da biz de özel olarak iletelim. Kendileri hem YouTube kanalımıza üye olabilirler, teşkilatımızda görev almak isteyen, Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarında bir nefer olmak isteyen tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına açık bir teşkilatız. O yüzden bizim kapımız diğerleri gibi sen şusun, sen busun, efendim sen Alevisin, sen Sünnisin, sen efendim ilericisin, sen gericisin diye veyahut da herhangi bir kategorizeye tabi tutulmadan tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına açık olan bir siyasi partiyiz ve siyasi bir oluşumuz. 2002'den beri zaten bu hizmetleri vermekteyiz. Genel Başkanımız çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve onun yetiştirdiği güzide kadrolarla Bütün Türkiye'nin her ilinde ve her ilçesinde güzel bir ses, güzel bir nefes olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bu partiyi diğer siyasi oluşumlardan ayıran en önemli özellik de 2002'den kurulduğundan bu yana hiçbir çizgisinden ödün vermeden hem dünya konjonktürüne hem Türkiye konjonktürüne, yani hem mikro anlamda hem de makro anlamda çok ciddi hizmetler veren bir siyasi partiyiz. O yüzden Genel Başkanımız, evet Hasan Bey güzel temas etti. Genel Başkanımız zaten ekonomi denince akla gelen kapitalist sistemin antikapitalist bir sistem üreterek milli ekonomi modeliyle birlikte zaten dünyaya mal olmuş ve dünyada prototipleriyle, yani ortaya bir tez koyarsınız ama o teziniz havada kalır. Yani bu bir fikir olarak kalır. Değil, bu tezi, milli ekonomi modeli tezini Rusya gibi, BRICS ülkeleri gibi çok müstesna ülkelerin, Çin gibi ekonomi anlamında çok müstesna ülkelerin uyguladığı ve bu uygulamayla birlikte ekonomisinin kalkındığı, güçlendiği ve dünya devi dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelere çok ciddi anlamda rakip olduğunu görüyoruz. Demek ki bir Rusya, bir Brezilya, bir Çin bunu başarabiliyorsa fikrin ve tezin sahibi olan Genel Başkanımız muhterem Profesör Doktor Haydar Baş Bey Türkiye'de bunu haydi haydi yapar. Yani verdiği akılla, sadece verdiği akılla bir ülke ayağa kalkıyor, yeniden diriliyorsa, ki Rusya biliyorsunuz malum, tekrar anlatmaya gerek yok. Çok ciddi anlamda ekonomik çöküşleri vardı, milli çöküşleri vardı ama milli ve manevi kalkınmanın yolunu Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey'le buldular. Tavsiyemiz odur ki bu yüce Türk milleti hoş geldin Atatürk ruhuyla bağımsızlığı karakteri olan müstesna bir kimliğe tekrar Bağımsız Türkiye Partisi ve onun başındaki çok özel liderimiz, Genel Başkanımız Haydar Baş Bey ile beraber tekrar Mustafa Kemal ruhuna geri döner ve bu ruh ile birlikte yine Hem ekonomik alanda hem şahıs, manevi ve milli kimlik anlamında biz bunu Mustafa Kemal Atatürk'te gördük ve Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbey'le gördük. Yani milli ve manevi kimliğiyle değil Türkiye'ye, dünyaya örnek bir şahsiyet olabilmeyi, Türk'ün mevcut olan damarlarındaki asil kanı işte bize hatırlatan Genel Başkanımız ve onun eserleriyle bir ve beraber olarak bu milleti layık olduğu yere, yani gelişmiş ülkeler, müreffeh ülkeler seviyesine taşımak çok şükür bizlere inşallah nasip olacak. Biz bu siyasi kadroyla beraber yürümeye, yol almaya, günden güne büyümeye, fikirleriyle değil Türkiye'ye, dünyaya mal olmaya Bağımsız Türkiye Partisi neferi olarak ve Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Başbey'le olarak büyümeye devam ediyoruz. Bunu bizi gizleyenler de biliyor. Bizi göstermeye engel olanlar da biliyor. Ama bu milletimiz de biliyor. Elbet bir gün bizim dönemimiz başlayacaktır. Ve bu dönemle birlikte Türk milleti layık olduğu yere ulaşacaktır diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu güzel günde vaktinizi bizlere ayırdığınız için, ülkemiz ve geleceğimiz için bir projeniz olduğunu bizlere bildirdiğiniz için, bizimle beraber gönüldaşlık yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.